Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz gibi haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Böylece onlara da bakarsanız üç tane ayrı ayrı mesaj almış oluyorsunuz. Evet, şimdi kartlarımı oluşturuyorum. Sevgili koçlara en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir koç arkadaşlarım için. Koç burcu. Evet. Sevgili koçlar, devam edelim. Koç burcu. Haftanın öngörüleri. Evet, son destemizden de alalım. Koç burcu. Haftanın öngörüleri. Evet, kartlarımızı hazırladık ve devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor ilk kart. İlk kart majör bir kart geldi arkadaşlar. Denge kartı. Evet, sanki böyle biraz bu hafta denge konusuna dikkat. Evet, hani dengeler bazen biliyorsunuz alt üst olabiliyor, ters yüz olabiliyor. O orta yolu bulamadığımız zamanlar oluyor bazen. Hani içsel dengemizde de olabiliyor bu. Hani bazen iniş çıkışlı durumlar yaşıyoruz hayatımızda. Ee, siz de koçlar sanki böyle bir e, iniş çıkış olabilir. E, bir dengeyi e, bir dengeyi ortalayamıyor olabilirsiniz hayatınızda. Ne bileyim, belki kişilerle alakalı, ikili ilişkilerle alakalı dengesizlik olabilir. Ya da iş hayatınızda dengede gitmeyen durumlar vardır. Biraz uyumsuzluk vardır. Yani biraz orta yolu bulmaya çalışmanız gereken bir hafta arkadaşlar. Hani bu denge unsuru size hangi şekilde yansıyorsa, hangi şekilde e, dengeniz bozuluyorsa o orta yolu sanki biraz böyle e, Odaklamanız gerekiyor. E, oluşturmanız gerekiyor. Yani çok böyle e, iniş çıkışlı zamanlar yaşıyor olabilirsiniz bu, e, bu hafta. O yüzden biraz bunlara dikkat edip hani o orta yolu bulmayı, o dengeyi bulmayı e, bulmak sizin için çok değerli olacak. Bir de uzlaşmalardır denge kartı. Hani bir kişiyle ya da kişilerle alakalı uzlaşamadığınız durumlar olabilir bu hafta. Bunlara dikkat edin. O yüzden böyle biraz dengeler e, sıkıntılı olabilir. E, bu hafta tabii her biriniz için farklı farklı durumlar durumlara yansıyabilir sevgili koçlar. Dengeye dikkat edin. O orta yolu bulmak çok değerli olacak sizler için. Çünkü dengesizlik olunca hayatımızda gerçekten de bir şeyler iyi gitmiyor. O yüzden denge unsuru hayatımızda çok önemli. Devam edelim bakalım. Burada da arkadaşlar kupa dörtlüsü, biraz umutsuzsunuz bir şeylerle alakalı. Belki bu e, dengelerle alakalı olabilir. Kiminiz için ilişkilerde, kiminiz için iş hayatınızda, farklı durumlarda. Dengeleri kuramadığınız için olabilir bazı arkadaşlarım için burada. Hani bir türlü kişi uğraşıyordur uğraşıyordur bir şeyleri yapamıyordur. O yüzden biraz kendinize dönüp böyle ne yapacağımı bilmez bir haldeyim dediğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Denge unsurunun dışında da yaşanan bir şeyler olabilir hayatınızda. Hani sizi rahatsız eden, hoşunuza gitmeyen. Bakın burada kişi oturmuş böyle düşünüyor. O yüzden biraz böyle hani düşünmek yerine acaba ben ne yapabilirim dersek sanki daha iyi olacak arkadaşlar. Hani düşün düşün, düşünmek de hani tabii düşünerek bir şeyleri belki oluşturabilirsiniz ama buradaki kişi bakın burada sadece oturuyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor kupa dörtlüsüyle birlikte. O yüzden biraz o durgunluktan çıkmak, o karamsarlıktan çıkmak sizler için iyi olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin bu hafta. Özellikle böyle biraz sıkıntı duyduğunuz durumlar olabilir. Arkasından da bakın çok güzel asa altılısı çıktı. Evet, sanki şöyle bir enerji alıyorum. Hani burada biraz belki dengeler zorlanabilir hayatın, hayatınızda, sizi zorlayabilir. O yüzden biraz böyle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama sonuçta çok güzel bir zafer kartı çıktı bakın. Ee, eğer bunları burada hani oturup kalıp ne yapacağını bilememektense biraz böyle ayağa kalkarsanız, biraz böyle ne istediğinizi bilirseniz sanki her şey istediğiniz gibi olacak. Hani bu iş hayatınızda mesela olabilir bazılarınız için. İş hayatında yükselmek istiyorsunuzdur, başarı kazanmak istiyorsunuzdur ama bir yandan da böyle bir şey sizi buradaki gibi tutuyordur. Bu bir atalet hali.
Bu atalet halinden çıkıp biraz böyle dengeleri tutturup artık zafere ulaşma zamanı. Çünkü burada eğer siz adım atarsanız çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Ama sanki biraz içinize, kendinize dönmüşsünüz ve bir adım atamama durumu var. Ama sen o adımları atarsan çok güzel şeyler olacak diyor bakın. Belki rekabet ortamlarından çıkış olabilir. Hani bir e, mücadelenin içindeyseniz ilişkiler anlamında ya da iş kariyer anlamında ya da farklı durumlarda e, o zafer sizi bekliyor. Yeter ki bu e, karamsarlıktan ve umutsuzluktan kendinizi kurtarın arkadaşlar. Devam edelim. Oo, ev kartı çıktı. Ev kartı da diyor ki hane ile alakalı mevzuların gündem olması. Ha, bazı arkadaşlarım için belki hane içinde, ikili ilişkilerde e, belki bir e, sıkıntı olabilir. O yüzden böyle biraz kendinizi mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Aile düzenine yönelik meseleler olabilir hayatınızda. E, ev kartı aynı zamanda bazılarınız için de bir ev, bir yuva kurmayı temsil ediyor. Evet, o istediğiniz evi, o istediğiniz yuvayı sanki kuruyorsunuz bu zaman diliminde. Belki sizin zaferiniz de bu olabilir bakın. Hani o istediğiniz kişiyle olmak, evlenmektir. Bazıları için de ne bileyim iş kariyerde başarıdır. Ama burada bir zafer var. Her biriniz için farklı farklı durumlar olabilir sevgili koç arkadaşlarım. Evet, bir de zeytin dalı geliyor. Bakın burada uzlaşmalar da var demiştik denge kartıyla. Ee, sanki hayatınızda bir takım durumlar, kişiler dengenizi bozmuş arkadaşlar. O yüzden onların sıkıntısından e, biraz böyle sık, e, düşüncelere dalmışsınız ama e, burada sizi sıkan, üzen durum neyse bakın bir yeniden bir e, zeytin dalının gelmesi, bir uzlaşma var bakın. Bir barış sağlanıyor sıkıntılı olan durumlarda. Barış sağlamak yeniden başlangıç. Hani bir şeylere yeniden adım atıyorsunuz. Kişi ya da kişiler olabilir. Uzlaşmak ve orta yolu bulmak iki mesaj da birbirine çok yakın bakın. O yüzden sıkıldığınız ne varsa sevgili koçlar iyiye doğru giden bir durum olacak. Birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak diyor bakın. Hani belki ikili ilişkilerde bunu yaşıyorsunuz. Ee, sıkıntı var, ayrılık var. Ama sonradan yeniden tekrar bir araya gelme durumu da e, olabilir. Bu hayatınızdaki farklı kişilerle de olabilir arkadaşlar. Zeytin dalının gelmesi arkadaşlıkta olabilir. Belki aileyle biraz sıkıntılar olabilir. Burada ev kartı da çıktı. Ailenizin içinde sıkıntılar da olabilir. Farklı farklı durumlar da olabilir.
Evet, sandık kartı diyor ki kalbini kapatmak ve sakınmak. Sanki öyle şeyler yaşamışsınız ki bazı arkadaşlarım, hani biraz kalbinizi mi kapattınız? Birileri sizi üzdü mü? O yüzden mi bu dengesizlik? Şimdi kartlar açıldıkça tabii daha da netleşiyor durumlar. Evet, bir şeyler olmuş sanki koçlarda. O yüzden burada bir sıkıntı yaşanmış, dengeler biraz alt üst olmuş arkadaşlar. Ama siz inanırsanız her şeyi yoluna sokabilecek e, durumdasınız arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. E, burada bazı hakikatleri gizlemek, saklamak diyor. Hani belki bu anlamda e, biraz böyle sizden gizlenen durumlar olduğu için sıkıntı duymak olabilir. E, ya da belki o sırrı siz de saklıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri gizliyor da olabilirsiniz bakın. Ve en sonunda da diyor ki kilitli bir gönlün onu açacak anahtarı beklemesi. Yani sonuçta her şey iyiye doğru gidecek arkadaşlar. Hani bir şeyler sıkıntılı gibi gözüküyor ama sizin de o ayağa kalkışınızla, o isteğinizle, o başarınızla her şey sanki çok güzel olacak. Burada tabii biraz kalbinizi açmanız gerekiyor tabii aynı zamanda. Kime kapattıysanız. Bu üzgünlük sanki o yüzden. Evet, bir şeyleri geride bırak diyor bakın, gitme zamanı diyor. Artık belki size yaramayan kişiler, durumlar olabilir. Kişi bakın arkasını dönmüş burada gidiyor. Başka bir yola gidiyor. Hani sanki hayatınızda başka seçenekler de var. Onlara da bakın diyor burada. Evet, sonlanma ve yeni deneyim diyor. Hani sanki hayatınızda bir şeyler sonlanacak. Tabii değişim dönüşüm enerjileri olarak e, ve aynı zamanda yeni deneyimler kazanmak için bir yola çıkacaksınız sevgili koçlar. Belki artık bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz. Evet, denize kartı diyor ki akışta kal, zorlama. Ha, bir şeyleri de burada e, gitme zamanında yeni deneyimler kazanacaksın. O yüzden akışta ol diyor. Hani bir şeyleri oldurmadan sakin ol bakalım biraz diyor. Ne olacak hayatında? Zorlamalar e, önerilmiyor arkadaşlar. Sakinlik öneriliyor bu zaman diliminde. Yani burada zaten ilk kartta bir şeyler şaşmış, bir dengeler bozulmuş sanki hayatınızda. Yani bu hafta bozuluyor. Ve artık adım at diyor bakın. Yin enerji, pardon Yang enerji çıktı. Artık e, adım atma zamanı ve harekete geçme zamanı sizler için. Biraz durgunluktan sonra Burada sanki biraz düşünerek bir şeylere es veriyorsunuz ve ondan sonra artık e, ne yapmak istiyorsanız hayatınızda güzel başarılar da elde edeceğiniz bir hafta sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, güzel çıktı. Yaratıcılık e, ön planda, çünkü yang enerji yaratıcılığı temsil ediyor, adım atmayı temsil ediyor. Artık hayatınızın bu zaman diliminde sanki onları da alıştırma, e, onlara da artık bir adım atmanız e, gerekiyor bu hafta. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve eril ve dişillerden, yok önce meleklerden alalım bir dakika. Evet, melek kartlarımızdan da alalım. Sonra eril dişillere geçeceğiz. Evet, melek kartlarımdan üç tane mesaj alacağım size. Durma diyor bakın. Bakın burada da harekete geç, yang enerji demiştik. Bakın burada da birinci kart durma diyor, artık harekete geç diyor. Daha iyisi var diyor. Zaten burada biraz gitme zamanı dedi ya arkadaşlar. Çok rezone çıktı bakın. Buradaki gidişleriniz çok değerli olacak. Çünkü size gelecek olan daha iyisi var diyor. Durma, daha iyisi var dedi. Devam edelim. Ve olumlu ol dedi bakın. Hani burada biraz olumsuzluklar var ya. Kişi böyle burada oturuyor. Sessiz, sakin. Biraz artık bu negatiften çık diyor bakın. Çok güzel çıktı kartlar arkadaşlar. Durma, daha iyisi var ve olumlu ol dedi. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Bakalım ne diyor? Eril dişilden sonra bir de soru cevap yapacağım arkadaşlar. Artık bu şekilde açacağım açılımları. Soru cevap yapmıyordum. Şimdi soru cevap da yapacağım. Evet, eril enerji ve dişil enerji. Bakalım mesajları nedir? Evet, eril diyor ki, varlığına minnettarım dedi eril bakın. Burada güzel bir sanki aşk yaşanıyor ve eril çok güzel bir mesaj verdi. Dişiller ne diyor? Doğru kişi olduğundan emin olmalıyım. Artık yanılmak istemiyorum dedi bakın dişil enerjide. Evet, şimdi üç tane kart seçeceğim arkadaşlar. üç tane soru belirleyin lütfen. üç karta da soru sormanızı istiyorum. Bakalım neler gelecek. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Kartlarınızı seçiyorum. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Sorularınızı belirleyin. Üçüne de ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Birinci soruyu açıyorum. Bakalım ne diyor ilk sorunuz. Kesin dedi arkadaşlar. O istediğiniz şey neyse sanki kesin olarak hayatınıza akacak. İkinci kartı seçiyorum. İkinci kartta biraz belirsizlikler var. Şartlar olgunlaşmamış olabilir. Biraz böyle e, sanki e, burada bir durağanlık var arkadaşlar. Evet, üçüncü kartta hayır dedi arkadaşlar. Yani şu anda e, belki sizin için hayırlı olmayan bir şeydir bu şu an için. Hani daha sonra olabilir. O yüzden daha sonra tekrar tabii ben bu evet hayırları yapıyorum, sorabilirsiniz ama şu an için hayır dedi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli e, mesajlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.